Arkadaşlar tekrardan katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Cemil Meriç, yazar, sosyolog, düşünür, 1916 doğumlu. Tam adı Hüseyin Cemil Meriç. Kendisi bir zaman Şaman ve Yılmaz soy isimlerini de kullanıyor. Kendisi eğitim hayatına Reyhanlı Rüştiyesi'nde 1928 yılında atılıyor. Burada Arapça, Fransızca, tecvid, Kur'an ve ahlak dersleri görüyor. Sonradan adı Fransız Lisesi olan Antakya Sultanisi'nde okuyor. Benim üniversitem diye andığı bu lisede Fransız ve yerli hocalardan özel ders alıyor.
Evet, lise yıllarında Refik Halid'i ve Mehmet Akif Ersoy'u seviyor. Babasıyla bir gün evlerinde bulundukları bir vakitte babasına Mehmet Akif Ersoy'un bayram şiirini okuyor. Babası yanına çağırıp Mehmet Akif Ersoy'un ne kadar önemli bir şair olduğunu belirtmek için "Oğlum, Akif bu ülkenin namusudur" diyor. Kendisi Fransız yazarları seviyor ve onlardan etkileniyor. Sevdiği yazarlardan biri Victor Hugo ve Chateaubriand'tır. Hatta kendisine verdiği bir sözde bu yoldan Chateaubriand olmadan dönmek yok demiştir. 18 yaşındayken Halep'e bir araçla gidiyor. Halep'e girdiğinde Engels'ın, Freud'un ve Homeros'un kitaplarını alıyor. Kitapları alıyor. Yalnız okuluna geldiğinde hocaları Fransız yanlısı bir durum sergiledikleri için onlara muhalif oluyor. Ben diyor artık bu atmosferde fazla duramam. 1936 yılında İstanbul'a Pertevniyal Lisesi'ne gidiyor. O zamanlarda arkadaşı Ahmet Sırrı isminde bir kişiyle tanışıyor. Sonra arkadaş oluyorlar. Onu sosyalizme asıl adım attıran insanın adı Ahmet Sırrı'dır. Ahmet Sırrı da belli bir müddet sonra onu da Kerim Sadi ile tanıştırıyor. Tanışmalarının arasında bir dostluk oluyor. Sonra birbirleriyle ikili bir gidip gelmeler oluyor. Onun ardından Nazım Hikmet'le tanıştırılıyor Cemil Meriç. Tanıştırıldıktan sonra sohbetler ediyorlar. Nazım Hikmet Cemil Meriç'e diyor ki Cemil ilk önce okulunu bitirmen lazım. Biz diyor yani davasını yarım bırakmış reyt insan modeli istemiyoruz diyor. Ve Cemil Meriç bu sözlerden sonra geri İskenderun'a dönmek istiyor.
Cemil Meriç geri Hatay'a dönmesi gerekiyor fakat cebinde çok fazla para olmuyor. Bunun için o dönemin iki üstadı Cezin Mariye ve Stalin'in pratik ve teori kitaplarının çevirilerini istiyor. O da denildiği gibi çevirileri yapıyor fakat parasını alamıyor. Yani aylar geçmesine rağmen parasını hiçbir şekilde alamıyor. Kendisi cebinde kalan 3-5 parayla Pertevniyal Lisesi'nden çıkıyor ve İskenderun'a dönüyor. İskenderun'a döndükten sonra çaresiz, sefilden ne yapacağını çok düşünüyor.
Hayre'deki ilkokulda ilkokul sınıf öğretmenliği yapmaya karar veriyor. Öğretmenliğe başlıyor ve ev ev dolaşıp ailelerin çocuklarını okullara göndermesini istiyor. Fakat o dönemin köyünde yollar çok iyi olmadığı için aracı olmayan aileler gönderemiyorlar. Kendisi böyle ortalama 9 ay boyunca sıkıntı çekiyor. Annesi tabii bu zor zamanda onun yanında oluyor. Kendisi tercüme kalemliğine müdür yardımcısı atanacağını duyuyor ve sınava giriyor. Sınavı başarıyla kazanıyor. Kendisi Fransızca bildiği için Türkiye ile ilgili haberleri Fransızcaya çevirip Fransız basını da çok iyi takip etmek mecburiyetinde oluyor ve bunu başarıyla yapıyor.
16 Mayıs 1938'de işi tekrardan değişiyor. Hassa ilçesine bağlı Aktepe'ye 5. sınıf nahiye müdürü olarak atanıyor. Ama burası da kısa sürüyor. 7 Haziran 1938'de valilikten bir telgrafla tebligat geliyor. Hatay'a Türk ordusunu girip geri Hatay'ı tekrardan Türkiye'ye katacağı haberini veriyorlar. Onun için görevinden alıyorlar. 5 Temmuz 1938'de Hatay Türkiye'ye dahil olunca Cemil Meriç'in yerine de başka birini atıyorlar. Onu bu sefer belediyede katiplik, Türk Hava Kurumu'nda belediyede katiplik, Türk Hava Kurumu'nda sekreterlik görevlerini atıyorlar. O sırada arkadaşı Ahmet Sırrı Paris'ten geliyor. O zamanın iktidarı olan Leon Blum'un emperyalizme karşı olduğunu, halkını sosyalizme davet ettiğini söylüyor. Ve herkes de Ahmet Sırrı o zaman İskenderun'da kendi kendince bir sancak gibi bir toplantı yeri kuruyor. Herkesi oraya davet ediyor. İnsanların emperyalizme karşı durması için. Cemil Meriç de onlardan biri oluyor. Cemil Meriç oraya gidiyor, orada toplantılar yapıyor. Toplantılar yapması sonucu birkaç insana da birkaç tane marş öğretiyor. Enternasyonel Marşı adında. Bu marşı birkaç tane de genç çocuk duyup okullarına gidiyorlar. Okullarına gittikleri sıra orada bir çocuk koridorda Enternasyonel Marşı'nı bağıra bağıra söylüyor. Hemen oranın nöbetçi öğretmeni çocuğu alıyor, müdüre götürüyor. Müdür de polise götürüyor. Polis de sorguluyor. Bağlantılı olan 11 kişiyi, bu çocukla beraber, bu çocuğa teması olan 11 kişiyi alıyorlar. Cemil Meriç de bunların içerisinde. Cemil Meriç'in idam kararı isteniyor. 2 ay cezaevinde yatıyor, geri çıkıyor. Cezaevinde yatıp çıktıktan sonra kimi arkadaşları avukat oluyor, kimisi işportacı oluyor, kimisi de vefat ediyor. Cemil Meriç yoluna şeyle devam ediyor. Normal bir şekilde devam ediyor. Sonra İstanbul Edebiyat Fakültesi öğrencisi oluyor. O zamanlarda Beyoğlu'nda pastaneler varmış. Elit ve Nisvas pastanesi. Oraya birçok elit insanın takıldığı yermiş. Oraya gidip birlikte sohbet falan ediyorlarmış.
Salih Birsel isminde bir arkadaşı, elite gelenlerin en bilgili ve en kültürlü adamı Cemil Meriç'tir. Fransızcayı bir Fransızdan daha iyi okur dermiş.
Ardından 1942 yılına geldiğimizde, pardon. Evet, ardından 1942 yılına geldiğimizde Cemil Meriç Fevziye Menteşoğlu ile evleniyor. Evlilikleri genel olarak güzel ve sakin geçiyor. Bu dönemlerde Cemil Meriç babasını kaybediyor. Kendisinin birkaç yıl sonra oğlu oluyor. İsmi Mahmut Ali. Ve tam yine bir yıl sonra şu Babam Cemil Meriç kitabımızın yazarı Ümit Meriç dünyaya geliyor. 1953'te gözleri ağırlaşmaya, kararlaşmaya başlıyor. Cemil Meriç bir gün hanımıyla gittikleri bir misafirlikte evden çıkarken düşüyor, merdivenlerden düşüyor ve beyindeki sinirlerle göz sinirleri arasındaki bağ kopuyor. Bu Cemil Meriç'in ileriki hayatını ama olarak yaşamasına sebep oluyor. Kendisi ameliyat için Paris'e gidiyor fakat yani hiçbir sonuç alamıyor. Cemil Meriç Türkiye'ye dönüyor, konferans vermeye, insanları bilgilendirmeye devam ediyor. Hatta 70'li yıllarda Aydınlar Ocağı, Türk Edebiyatı Cemiyeti başlıca bu konuşma verdiği yerlerden biridir.
Cemil Meriç'in daha sonra hanımı Fevziye Menteşoğlu hasta oluyor. Tabi bunu kendisine söylemiyorlar. Kızıyla annesi biliyor. Söylemedikleri için bir müddet sonra 1983'te hanımı vefat ediyor. Bazen vefat etmeden önce de doktorlara götürüyorlar. Ama bir fayda olmadığı için artık hastalığı çok ilerlediği için hanımı vefat ediyor. Vefat ettikten sonra da Meriç ailesi çok içine çıkılmaz bir üzüntüye ve kedere giriyorlar. Bundan bir müddet sonra Cemil Meriç'e bir teklif geliyor TRT'den. Hayatını belgesel yapmak istediklerini beyan ediyorlar. O da bunu hemen kabul ediyor. 19 Mayıs 1987'de çekimlerine başlanıyor. Cemil Meriç'in son günlerine yaklaşmışken ilaç alması gerekiyor. Kendisi de rahatsız. İlaç alması gerekiyor. İlaçlarını almıyor. İştah kesikliği oluyor. Bir müddet sonra artık hayatını iyiden iyiye bırakıyor. Ölümünden birkaç saat önce iştahı biraz açılmış. Ondan sonra zaten 12 Haziran 1987 günü bu bilge adam vefat ediyor ve arkasında ibret alınacak ve düşünülecek birçok olay bırakmıştır. 70 yıllık hayatına sayfalar dolusu kitap ve hakiki bilgi dolduran Cemil Meriç Allah'tan rahmet diler, düşünce ve sözlerinin ibret alınmasını dilerim. Konferansımız burada bitmiştir. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.